Merhabalar dünyayı boş verip boşver kanalına gelen değerli insanlar. LoL'de kaldığımız <laughs> yerden devam ediyoruz. Hızlı bir giriş yaptım. Video çekmeye düşünmüyordum hiç ama video çekelim dedim. Bu videodan önce ETS2 çekmiştim online'da. Çok heyecanlandım. Yani bu videoda en azından biraz daha sakinim. Konuşma tarzımdan da anlayabilirsiniz. Hızlı konuşmamdan da. Ama yine de heyecan var biraz. ETS2'de fazla heyecanlandığım için onu yayınlanmak istemedim. Zaten yarıda kaldığım bir görevin devamını getirdiğim için fazla paylaşmak da istemiyordum. O yüzden sıkıntı yok. Birkaç gün video gelmeyebilir. İl dışına çıkıyorum da kusura bakmayın, şimdiden haber vermek istedim. Haberdar olun dedim. Karşımda Twisted Fate var. Yükleme ekrandayken arka bari müzik açayım dedim. Şu YouTube stüdyodan. Bakalım ne olacak diye. Şu anda çalan müzik de hiç hoş değil aslında ama. Bakalım. Biraz biliyor gibi oynuyor Twisted Fate. Zaten yükleme ekranına baktığım zaman şu neydi lan, serilere falan açıyorlar ya, yükleniyor. Kaç kill kaç şey olduğunu gözüküyor falan. Onlarda yüksek öldürme oranı vardı. Kaç lan? Hatırlayamadım ama yüksekti diye hatırlıyorum. O yüzden bakalım. Sonumuz hayır olsun. İkinci W açtım be. Öldü mü lan bu, öldü. Şu ölür mü? E açsaydım keşke ya. Bunu da alabilir miyim? Alamadım. Orman Kha'Zix'imiz var. Karşıda Warwick var. Saldırı devamlı. Bir 3 level olup atlamayı deneyeceğim ama zarara çıkabilirim. Şu pasifini kullansın be. Ama benim üstümde değil. Neyse, benim üstümde kullansın. Mavi kart seçmişken hazır diyecektim. Şu pasifi çok kötü olayın ya. Olayı. Şöyle hiç düşlemediği anda. Beklemediği bir anda. Şöyle atlayıp. Lan. Q. Lan Q gelemedi. Kaç can? 30 can. 15 canı gördüm mü? Görmüş olabilirim. Ya da 20 can diyeyim. 20 canı gördüm. Late alırız. Sıkıntı yok ya. R ile alırız diye düşünüyorum. <laughs> En son LoL videomda da öyle demiştim Kassadin'le. Kassadin taşıyordu az kalsın.
Bakalım bu maçta ne olacak. Kha'Zix'imiz orada Yampiri alıyor ama çıkması lazım. Gerçi Twisted Fate gitmiyormuş ama. Ben gideyim. Sıçra mı attı bizimki? Yok, atmamış, tamamdır. Bottaki Yampiri'yi almış mı? Alamamış. Şuradaki Yampiri'ye gitsek mi diyeceğim de. Kha'Zix zorlamadı. Gerçi ben gelemediğim için zorlamadı. Şuraya kontrol ortalama atayım. Gelmek isterse gelsin. Şuraya da bir görüş atayım. Warwick koşturuyor. Oradaki Yampiri'ye doğru. Şurayı ittirip hemen oradaki Yampiri'ye gitmem lazım. Bizim Kha'Zix onu da alamazsa eğer çok geri düşecek. Aynen. Bizim botun da gitmesi lazım. Gidiyor da zaten. Şunu da alalım. İlerleyeyim ben de. Şöyle bir görüş atayım. Adam burada. Tam o Yampiri'yi alalım. Zorlamayalım fazla ya. Belki bottan kill çıkartırlar diye bekliyorum ama Warwick gidiyor oraya. Ben de gideyim. Ya Yampiri'yi çaldırdım mı ya? Çaldırdım. Çaldırmış Kha'Zix. Kha'Zix için kötü bir şey. Yani level'da geri kaldı. Çok kötü oldu. İki Yampiri'yi de kaçırdı. Bir de bot gelmişken. Gelmiş haliyle kaçırdı. Çaldırdı pardon. Biraz ben de F oynayayım da. Bari ben biraz koridorda kalabileyim. Farm yapayım uzaktan. Zed'de fazla bir iddiam yok. Yani ahım şahım bir iddiam yok. <laughs> Güzel oynadığım bir klip vardı. Onu belki koyarım diyeceğim de koyamam büyük ihtimalle. R ile bota iniyor ya. Benim hatam. Benim hatam. Benim de seri bir 6 level olmam lazım şuradan. Bota insem oradan bir şey çıkartamayacak. Topa çıksam Wukong varmış topta. Lan buradan 6 level almadım ki. Nasıl iş bu? Şuradan 6 level olur mu herhalde? 2-0 oldu. Kha'Zix'in seri şekilde bir geri gelmesi lazım. Yani bir de uğraması lazım be. Ben koridorda olduğum zaman. O farm kaçtı. İtmek için kaçarım yani, sıkıntı yok. Vayne şurada gördüm ama. Yok, burada ne ekmek çıkmaz.
LoL maçında tanıştığım, çok önceden LoL maçında tanıştığım bir abi de birkaç gündür denk geliyoruz birbirimize. Ben de video çekmek için girdim zaten. ETS 2 çekim demiştim. O da içime senin için dediğim gibi atamadım. Yani sıkıntı yok ya. Sonra abiyle video çekeriz. Hatta onu da video çekmiştim de yükleme ekranında kalmış, onu paylaşamadım. 7 level olmuş. Şöyle. Dodge'layalım diyecektim. Dodge'layamadım. Elektrik var, o elektrik ver ver. <laughs> Elektrik ver ver. Elektrik ver var onda da. Şöyle bir oraya doğru gitmek lazım ama sıkıntı yok ya, bizimkiler alıyor gibi. Twisted Fate gidiyordu. Gitmiyor. Kaçırdım. Ama şuraya gitmem lazım yani, o yüzden kaçırdım. Kha'Zix 5 level kalmış. O kötü oldu. Şöyle atladım be. Tamamdır. O sarı kartı seçmesin. Tamamdır. Oha ama ya. Bu ne fazla hasar ya. W gelsin de bir atlayacağım bakalım. Koridoru üstüme doğru aldım. Gerçi bu base mi atacak ya? İteyim o zaman. Aynen aynen, base atıyor. Ya da R'si var, R'si var. R'si var. Bot, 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 R'si var. Ulan tam R'ye atarken ben de gitseydim gidiyor muydum acaba? Denemekte fayda vardı ama deneyemedim. Warwick geliyor bana. R'si varmış. Lan vuramadım. <laughs> Ya şuradaki haletime geri dönmeye çalıştım. Geri dönemedim. Sonra dedim ki sıçra atayım bari. Adamdan uzaklaşa doğru. Uzaklaştıktan sonra. Olmadı ama yine de kestim yani. Adam gerçi bana bilerek öldü gibi oldu ama sıkıntı yok. Topumuz toparlamış mı? Toparlamış. 68 farm olmuş. Wukong 25 farm. 26 farm oldu. Yani Wukong'un toparlaması biraz zor gibi. 27 farmla falan.
Afık mıydı neydi? Tryndamere ölmüştü ya, neye öldü? Warwick'e mi öldü? Neye öldü? Ben kaybediyor zannediyordum koridoru. Yani Wukong öldü zannediyordum. Hazır Kha'Zix buradayken şunu keselim diyecektim ama. Bota inmeyi tercih etti. İyi güzel, botumuz kazansın. Şu sarı kartı bir gitsin. Sana gitsin de bir. Atlayayım ben şu adamı. Öldü mü? Ölsün ya. Lan! Yah be! Ejder aldık. İyi hoş. Büyük var. Tamamdır. Şu bota inelim bakalım. Kha'Zix de iniyor gerçi ama. Kha'Zix kaç level? 6 level. Twisted Fate falan gelir. Ama. Kha'Zix aldı mı? Aldı ya. Tamamdır. Şunun mavisine bakayım hazır Warwick toptayken. Gromp duruyor mu bari? Totem atamadım ha. Duruyor. Neyse ben bir de gideyim. Bizim Kha'Zix bunu ormana girmek isterse, Warwick'in ormanına girmek isterse görüş atmıştım ama hiç umursamadı. O ikinci Q yeseydi iyiydi. Çok boştan yere attım. Sıkıntı yok. Şunu yedim mi? Yemedim. Kha'Zix biraz beklemesi lazımdı ya. Şurada kontrol tutumu vardı. Yani kanka bekleseydin. Keşke. Öldü mü lan? Öldü. Ben fazla mı geri gittim? Orada ne oldu anlamadım ama. 400 altın veriyor. İyi hoş. Atlasam kesebilir miyim? Tuşturum 11 saniye. Şöyle fazla hasar yemeden çıkayım da. Şu çünkü Twisted Fate'i kesmek istiyorum. Tutuşturumla beraber. Bu adam bana... Gerçi Warwick burada. Beklemem lazım. Mavi kartı seçti hazır ya. Şöyle atlayayım mı be? Hiçbir Q tutturamadım ama Z gücü. Z gücü. O Warwick şurada görüldü en son. Burada bana gelene kadar ben base atarım. Ya koştur koştur gelebilir açıkçası ama sıkıntı yok. R'sini kullanmıştı şuradan bana atlamak için. Delaktar aldım ben iki tem. Merkür'ün adımları alayım sonra. Bir tane de can ekstra alayım, ilerleyeyim.
Warwick topa çıkmış. <sighs> Free killer alıp duruyor ya Twisted Fate. <laughs> Maç sonunda kesinlikle bana söverler. Yani TR server'ı beklenir. Ya ne yapabilirim? Uçayım mı ben oraya? Lan! Heh. Burada beklesem ya. Görelim. Bota ineyim ya. Vayne 2'de 2 atmış. Vayne fazla kasmaz. Dive atarım ben onda ya. Zaten kuleye doğru ilerliyor bizim kuleye. Plate'e doğru. Bir E'miz yok ama Zediz yani biz de. Böyle yürüyebiliyoruz. Yine Q'ları kaçırdık. <laughs> Sıkıntı yok. Tamam lan tamam, farmları almıyoruz. Tamam tamam, tutuyoruz tutuyoruz. Lan tamam. Allah Allah, farmları tutmak da suç olmuş ya. Heh, farmları tut ya. Yedek diyelim ya. Ama topumuz otoban olmuş. Tryndamere'in reisini görmedik. Kesinlikle görmedik. Burası SS. Taşırım bu maçı ya herhalde. Taşıyamayabilirim de ama. Merkür mü gitsem, çivili mi gitsem lan? Şimdi Merkür alayım ya. Tank mıyım da çivili alıyorum. Bir tane de kontrol etemi alayım, ilerleyeyim. Şu adam yine bota doğru ilerliyor. Ya şu XP'yi de kaçırmak istemiyorum ama ya. Neyse ilerleyeyim. Yapacak bir şey yok. Geldim. Şu kontrol totem atayım mı şuraya? Atayım. Şurada görüş var. Görüldüm herhalde ya. Görüldüm mü? Kha'Zix çalma. Kha'Zix çalma işte. Çalma. Tuştur attım. R attım. Çalma işte, çalma. Allah Allah ya. Şurada taşıyabilecek tek durumda kişi olan benim ya. 8 level'sın lan, 8 8. Çalma. Çalma da Wukong'u yediğim. Wukong'u keseyim. Gerçi bizim Tryndamere de kesebiliyormuş ama. Ya işte. Biraz geri kaldığı için kesemedi. Ha öyle ona. Oraya git öl, değil mi?
Bir de adam altın veriyordu, git öl. Yetiştim mi lan? Yetişemedim. TP'si var mı? Var. Almıyorum. Var mı? Ne yapayım? Geri düşmesi fazla. <sighs> Alırlar mı orayı? Alamazlar ki Vayne'e dalmadıkları sürece. E ben ne yapayım? Uçayım mı? Allah Allah ya. Try değil mi? Buradaki farmları bırakıp oraya mı TP at? Ciddi misin? Oradaki kule gitmiş zaten yani. Sen de boştan yere öldün. Şunu da alabildim mi? Aldım herhalde. Tamamdır. Güzel. Hoş oldu. Neyse alacağım oğlum lan. Allah Allah. Şuradaki farmları al la. Gel farmları al. Ne diyeyim yani? Niye salayım? Altı üstü bir BC lan. Üstü 3 rakamını göreceğiz diye BC mi salacağım? Ya ben BC mi salmayacağım? Yani taşıma potansiyeline sahip tek kişi şu anda benim. 6-2 giderek. Salmamam şu durumda daha iyi. Bu da LoL'de ilk maçım olduğu için fazla ısınmadan girelim, biraz farm kaçırabilirim. Ya mı alayım ya? Normal zed build gideyim. Hiç akrasyonlara gerek yok. Keserler ya. Lan yine benim Q'lar uzaya gitti ya. Lan şuna bir yetişin bari. Gel. Gel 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 gel. Tamamdır. Çok kötü oynadım ya. <laughs> Ama çaktırmayın.
Şöyle destek atayım biraz ama yok yok yok, ölmeyeyim ben. 300 altın veriyorum bir de. Oraya yapabileceğim bir şey yok ya. Warwick geliyor. Bana atlar mı? Atlamaz herhalde. Atlamaz atlamaz. Atladı. Lan lan lan. Heh. Beklemediğim bir anda atladı ya. Bota bakarken. Zor bir maç ama. Belki. Maç uzadıkça falan. Şu anda Windows'un yakala özelliğine değil de farklı bir programdan kayıt alıyorum. O yüzden daha kaliteli olması lazım şu anda. Buradaki kulemiz düşecek ama düşmeden önce bir Vayne'i falan kesebilir miyiz? Elektrik ver, patlattım. İyi, kule düşmedi. Vayne base atması lazım ya. Aynen base atıyor. Vayne'in base'ini bozmak istemiştim ama bozamadım. Şu ejderi oynayalım ya. Bizimkiler oraya biraz fazla zorluyorlar ama. Şuraya bir görüş atsalar bir. Ya da bot farmını inseler. Kai'Sa falan. Hani 2-5. Biraz farm yapar, level kasar. Ejder'e gel, ejder'e, ejder'e, ejder'e. Al, elit, elit. Seri. Geliyorlar. Lan R'ye dön, R'ye dön. Yine fazla güzel oynamadım ki ya. Ulan. Ya ilk maçım dedim ya. Tryndamere niye bize laf atıyor ki? Yani adamlara niye laf atıyor ki bize dedim. Kendisi ilk başlarda koridoru kaybetti yani. Ya bir de şunu anlamıyorum ya. Adam bize rezil diyor. Anneniz ölür inşallah diyor. Neden?
Yetişebilir miyiz ya? Yetiştik herhalde. Yağmaya basayım. Alın alın alın. Alın onu. Tamam. Ulan Warwick hiç hasar almıyor ki. Warwick'e daldık biz boştan yere ya. Yani şu anda şu itemlerle çok can çalar. Böyle tank olur. Ölümün dansıyla bitirmiş. Yanlış aldım. Şu anki Elo Platin falan olması lazım galiba. Yani bu oynayışlar olmaması lazım. Benim birinci maçım olması lazım bugün. Bugünün ilk maçında böyle oynuyorsam. Diğerlerinin kat kat daha iyi oynaması lazım ama. Neyse, sıkıntı yok. Yani bir ümittir yaşamak var ya. Bir ümittir oynamak yani. Zor bir ihtimal ama şu kurta baksana. Lan kule düşmesin bari diyorduk. Kule düştü. Şu arkaya atlamam lazım benim ya. Zhonya falan mı almam lazım? Ne yapmam lazım? Ulan ölmüşüm. Ölmüşüm ki ben. Vayne'e doğru bakarken. <sighs> Sonlara doğru ben de kötü oynadım. Hani diyeceğim bir laf yok da. Neyse bunu da yükleriz herhalde. Yüklerim. Çünkü başka bir video çekecek zamanım yok. Bunu yüklenme saati kaç? Yarım, iki, bir buçuk saatte desek yüklenme şeyini. 2 desek bir buçuk saat 2. Ulan saat kaç olacak? O yüzden yükleyemem. Yani bunu yüklemem lazım. Belki çeviririz. Çevirirsek de video çok uzun olacak. Bunu da 4040 pikselle falan çekiyorum. Piksel ne lan? 1440 ile çekiyorum işte. Çok yer kaplar. Ve yüklemesi çok uzun sürer. Şöyle arkada Vayne'e ulaşabilir miyim artık? Ben de sattım ama. Görmediğim için sattım. Yok yok, burada biter. Ya bana diyorsa evet, Kha'Zix haklı. Bana dedi ya Kha'Zix.
Ben de sattım ya. Aslında benim canlı yayın açmam lazım da böyle çok yani moralim düşük <laughs> başlıyorum. Moralim yüksek başlıyorum. Bir de heyecanlanıyorum. Canlı yayında olduğum gibi çıkarım yani. Canlı yayında da kim izleyecek ki, o da var. Ulan hiç gibi kuyu tutturamadık yine ya. Ya sabır ya. Bir de öldük galiba, yok ölmemiş. Şu Vayne'e bakabilir miyiz artık? Bende de enerji kalmadı ki. Baksana enerji yok. Ben de sattım ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Yani gerçi daha bitmedi de şimdi bitti. Like atıp yorum yazmayı da unutmayın. Bay bay.